Van ve Erciş ilçesinde binalar yıkıldı. Çok sayıda yaralı var. Ölü sayısının binleri bulabileceği ifade ediliyor. Sivil savunma ve Kızılay ekipleri bölgeye ulaştı. Kurtarma çalışmaları devam ediyor.
Ekranlara yansıyan son dakika gelişmesiyle birlikte gündemimiz bir anda değişti. Elazığ'a döneceğiz. Görüntüler Elazığ'dan, çünkü Elazığ'da altı virgül sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi.
Bir son dakika gelişmesi var. Hemen o son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak isterim. E, deprem oldu. İzmir'de e, olan bir deprem.
Gerçekten depremin büyüklüğü çok fazla. Şu an için e, depremin kaç saniye sürdüğüne ilişkin bir bilgi elimizde yok. Merkez üssü Pazarcık ilçesi ekranlarınıza geliyor.
Okulundan başla, deprem eğitimi yap, anlat. İlkokuldan, ortaokuldan, liseden, üniversitelerden niye coğrafya dersini kaldırıyorsun? Niye liselerden kaldırıyorsun?
Öğretmenlerin atamasını niye azaltıyorsun?
Coğrafya dersini koy, evet.
Bir Sözcü gazetesini isteyeyim ben de.
Jeoloji dersini koy.
Bizim bu kadar hassas doğal afetlere muhatap olan bir ülkemiz olduğu göz önüne alınırsa coğrafyayı bağımsız bir eğitim halinden çıkarıp efendim biz bunu tarihle öğretiriz demek yani cehaletin daniskası.